Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Scary Teacher'ı kar püskürtme makinesiyle kar topunun içine gömmüştük ve oyunu kazanmıştık. Tıklayalım. Winter Special 2023'te A Wasted Affair'da kalmıştık. Add some herbs to bring down the date with Francis. Yani burada arkadaşlar Nick diyor ki Francis ile randevuyu azaltmak için biraz bitki ekleyin. O Nick'le Tani burada müzik dinliyorlar, dans ediyorlar. Anam, Scary Teacher'ın kulaklarından yine duman çıktı. Tani korktu. Nick'in arkasına saklandı. Ne bağırıyorsun çocuklara? <laughs> Kavga ediyorlar. Şimdi burada bitkiler var. Evet, burada bitkiler var. Herhalde bu bitkileri ekleyeceğiz. Nick öyle demişti. Şu eşya kulübesine bir bakalım. Burada bir şey var mı? Aa, burada eşyalar var. Bak. Neyse, orada herhalde işimize yarayacak bir eşya yok. Aa, kapıyı yine kilitlemiş. Herhalde alın altında anahtar var ama bu yeşil anahtar. Bu kapının kilidini bunu açabiliyor muyuz? Yok. Dur. Ay, kapandı. Tamam. Hemen dolaplara bakalım. Dolaplara bak, dolaplara bak. Aç bak, aç bak. Şu dolaplara bakmadık. Testere var. Dur, zıplayamıyorum. Aç bak, aç bak. Tamam, bütün dolaplara baktık burada. Bir dakika, nerede? He. Aa, yeşil anahtar. Burada bir şey yok. Şu dolaplara bakalım. Başka dolap var mı? Aa, şu dolaplar var. Aç aç. Şöyle küçük dolaplar. Aç bak, aç bak. Kitap var. Yok, o kitap değilmiş. Aa, Scary Teacher geliyor. Scary, hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Aa, burada bir çorba var. Herhalde Scary Teacher onu başkasına mı yapmış? Ya da kendisi içecek. Neyse. Şimdi şuradan zıpla. Hemen mutfağı da bir araştıralım. Bakalım. Aç bak, aç bak. Hı. Tamam. Bir dakika, o mutfağa mı geliyor? Oh, hayır. Hayır, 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 hayır. Yine gördü, yine gördü. Kaç.
Şimdi mutfağa mı girecek tekrar? Evet, tekrar mutfağa girdi. Ha. Ay çok şükür o yukarı çıkıyor. Şöyle. Aa, çekmeceler var. Çekmeceleri açabiliyor muyuz? Aa, açabiliyormuşuz. Aç. Açamıyorum. Hı, tamam. Buralara da baktık. Oo, bugün harika görünüyorum diyor. Aa, bıçak var. Aa, kibriti nasıl? Oğlum kibrit benim ne işime yarayacak ya? At şunu. Heh, bak şöyle. Şu şeyce aç. Aa, çekmeceyi açamıyoruz. Sadece fırını açabiliyoruz. Aç bak. Aa, Scary teacher. Aa, nerede? Orada. Yine gördü ya bu. Bu sürekli mutfağa mı gelecek? Hocam, neden sürekli mutfağa geliyorsunuz? Şunu şöyle çekelim. Gelin hocam. Gelin gelin. Ha, tam bu tarafa doğru gelmiyor. Şimdi onun mutfaktan ayrılmasını bekleyeceğiz. Mutfaktan ayrıldığında hemen gireceğiz. Aha, kahve karıştırıyor. Beni buradan görmüyor. Bu tarafa doğru mu geliyor? Dur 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 dur. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Tamam. Git, git. Git, ayrıl şu mutfaktan artık, ayrıl şu mutfaktan. Tamam, gitti. Hemen mutfağı araştırmaya devam edelim. Hemen bak şöyle. Aç bak. Aç şunu. Aç şunu. Aç şunu, tamam. Bir şey yok. Aa, yine kibrit. Ben bu kibritleri ne yapacağım? Allah, tuzağa yakalandım. Aa, kaşık var. Bu kaşığı da al. Tamam. Şimdi yok. Yukarı kata çıkmayalım. Daha araştırmadığımız yerler var. Birkaç tane kaldı. Çok kalmadı. Alt katta çok şey yok. Aa, piyano. Bir dakika. O şurada mı? Ha, burada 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 burada. Hayır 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 hayır. Nereye geliyor? Nereye gidiyor bu ya? Hemen aç bak, aç bak, aç bak.
Nereye gidiyor bak. Hemen kaybetti. Bak şu dolaplara. Aç. Aç. Tamam. Kitap okuyor. Dur, olmadı. Tamam. Burada bütün dolaplara baktık. Tığ var burada. Ben tığı ne yapayım? Hemen şuraya geçelim. Aa, burada dolap var. Bu dolabı açtık. Şunları açabiliyor muyum? Yok. Bunlar açılmıyor. Bunlar açılmıyor. Sanırım bakmadığımız bir basement kaldı. Evet. Sadece basement'a bakmadık. Bakalım. Aa, crowbar var. Ha, bak. Şu dolaplara bakmadık. Aç bak, aç bak. Basement'ta açmadığımız bir yer var mı? Ne yapıyor o? Ha, şurası kaldı. Tamam. Herhalde alt katı tamamladık. Abi bir dakika, burada Find the herbs yazıyor. Ha, sanırım bitkileri kes diyor. Bitkileri keselim. Ama bir dakika. Kilitlemişti burayı. Hop. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Hop. Oba. Tamam. Kes şu bitkileri. Tamam. Aldım. Şunu çekelim şuraya. Aha, orada orada orada. Çabuk çabuk hadi, Scary Teacher aşağı gelecek, aşağı gelecek. Tamam. Mix the soap with it. Tamam, karıştıralım. Şimdi Allah geliyor. Yeter ya, dur bir dakika. Ona görünmeden üst kata gitmemiz lazım. Nereye gidiyor? Ha? Ya o da üst kata. Dur. Şşş. Yavaş yavaş yavaş. Ona görünmeden gitmek istiyorum. Aç şu. Yes, tamam. Tamam. Hadi. Heh. Aha bak, şu tuzağı alalım. Al şu tuzağı. Aha bak, orada orada orada. Orada. Şimdi hemen aç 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 aç, açılmıyor açılmıyor ya.
Hemen aç bak. Şurayı da aç. Yok, burayı açamıyorum. Anam. Aa, buraya da bir tane koymuş. Aa, takıldı yine. Takıldı, neden takıldı? O şu an başka bir lavaboda. Bak, aynadan görebiliyorum kendimi. Nasılsın Nick? Şu şeye bakalım. Dolaba. Şu dolaba da bakalım. Ha. Kırmızı bir anahtar var. Aa, spor odası. Burada spor odası var. He? Ha. Buraya koy, onu koymak için. Şurada bilgisayar var. Buna basabiliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Bazen öyle şeyler oluyor yani. Aha. Bir tuzak daha buldum. Yani bir tuzak yeterli bana ya. Burada da bir şey yok. Aha. Müzik odası. Orada bir şey yok. Aha. Zaten bakmadığım bir yer kalmamıştı. Bak, burada şeyler var. Boyalar var. Bir yeşil boya, bir de kırmızı boya var. Lavaboda zaten bir şey olmaz. Zaten lavaboya gidersek direkt yakalanıyoruz. Scary Teacher hemen bak. Hemen orada. Hemen o lavaboda. Şimdi bence kapıyı açarsak direkt görür ve gelir. Aç şurayı, aç bak, aç bak, aç bak. Hemen şöyle açalım. Herhalde buralarda bir yer yok. Ha, add the color in the soap. Ha, şimdi o yaprakları buna koyduk. Karıştırınca kırmızı bir renk alıyor. Belki bu kırmızı renk görünce Scary Teacher anlar. O yüzden buna böyle yeşil boya katacağız ki tekrar kendi rengini alsın ama o yapraklı özelliğini kaybetmesin. Yani kaybetmiyor öyle. Dök bakayım o boyayı. Run away before Mrs. T catches you diyor. Mrs. T geliyor, kaç diyor. Anam dur, oyun dondu. Heh, tamam, kaçıyorum ben. Haydi ben kaçarım hocam. Kapat şunu. Hadi bakalım. Yakalanmadan hallettik. Şimdi ne olacak bakalım. Bakalım ne olacak. İzliyorum şu an film gibi. Ne oluyor? Kapıya yaklaşıyor. Ne oluyor? Aa, Francis. Onun şeyi geldi. Arkadaşı geldi. Francis. Benim favori çorbamı denemek ister misin diyor. Bence deneme. Ben ona yaprak kattım çünkü. Hem de boya da kattım. Ne oluyor şimdi?
Ya kustum. Anam, Scary Teacher sinirlendi. Karnı ağrıdı lan adamın, yazık. Later diyorum, hayır. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer de daha fazla videomun gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.